Çünkü öğrenciler birbirlerini etkiler, yani birbirlerinden örnek alırlar. Olumlu veya olumsuz davranışları öğrenci hayatını etkiler. Yani yaptığı davranışlar öğrencinin hayatını etkiler. Akran zorbalığı eğitimini almak zorbalığı önlemenin ilk yoludur. Yani zorbalıkla ilgili bir sürü eğitim verilmelidir. Şiddetsiz bir toplum için ilk önce öğrencilere zor, akran zorbalığının eğitimi verilmelidir. İlk önce onlara eğitim verilmelidir. Çünkü başlatan da onlardır, bitiren de onlar olacaktır.
Herkese iyi akşamlar. Ee, ben bugün sizlere akran zorbalığını önlemek için öğrenci eğitimi içeriği nasıl olmalıdır ondan bahsedeceğim. Ee, öğrencilere akran zorbalığının ne olduğu öğretilmeli, zorbalık davranışlarının neler olduğu, zorbalık türlerinin neler olduğu, zorbalığın fiziksel ve duygusal zararları neler olduğu anlatılmalı. Ayrıca öğrencilerin zorbalığa uğradıklarında nasıl davranmaları gerektiği, anlaşmazlıkları nasıl çözebilecekleri, kimlerden destek alabilecekleri anlatılmalı. Arkadaşlık, sevgi, dostluk, iyilik gibi değerler anlatılmalıdır.
Merhaba, iyi akşamlar. Ben İkra. Bugün akran zorbalığını önlemek için öğretmen eğitimi neden önemlidir onu anlatacağım. Akran zorbalığı en çok okullarda yapılmaktadır. Öğretmenlerin zorbalık durumlarını fark etmeleri için eğitim almaları çok önemlidir. Bu yüzden öğretmenler akran zorbalığının ne olduğunu bilmelidir. Öğretmenlerin barışçıl çözüm yöntemleri geliştirmeleri için eğitim almaları çok önemlidir. Öğretmenler öğrenciler için rol modeldir.
Herkese iyi akşamlar. Ben Eylül. Sizlere akran zorbalığını önlemek için öğretmen eğitiminde neler olmalıdır bunu, bundan bahsedeceğim. İlk olarak zorbalığın ne olduğu, zorbalık türleri ve davranışlarının neler olduğu, zorbalığı ortaya çıkaran nedenlerin neler olduğu, okullarda zorbalığın en çok olabileceği yerlerin neler olabileceği, akran zorbalığını önleme yöntemleri, akran arabulucu ve müzakere yöntemlerini, iletişim, öfke kontrolü gibi konularda eğitim verilmelidir.
Tekrar merhaba. Bu akşam sizlere akran zorbalığını önlemek için aile eğitimi neden önemlidir? Bu konudan bahsedeceğim. Çocuklar anne babaları örnek alır. Aileler akran zorbalığına karşı çocuklarını bazen yanlış yönlendirmektedir. Örneğin sana vuran olursa sen de ona vur gibi. Aileler çocuklarının bazı zorbalık davranışlarını göz ardı etmektedirler. Ailelerin çocuklarının zorbalığa uğradıklarını fark edebilmeleri için de eğitim çok önemlidir. Çünkü eğitim her zaman ailede başlar.
Herkese iyi akşamlar. Sizlere bu sunumda aile eğitiminin içeriği nasıl olmalıdır? Bu konuda bilgiler paylaşacağım. Akran zorbalığının ne olduğu ve nasıl geliştiği, zorbalık davranışları ve türlerin neler olduğu, çocukların akran zorbalığına uğradığını nasıl fark edebileceklerini, çocukların akran zorbalığına uğraması durumunda neler yapacakları, kimlerden destek alabilecekleri, etkili iletişim, öfke kontrolü, uzlaşma, müzakere veya arabuluculuk gibi anlaşmazlık çözüm yöntemlerine, bilinçli ve güvenli teknoloji kullanım konularını içeren aile eğitimleri yapılmalıdır.
Ee, öğrenciler harika hazırlanmışlar. İnsan bildiği şeylerin öğretmeni, bilmediği şeylerin öğrencisidir. Biz bu akşam öğrencilerden çok şey öğrendik. O açıdan e, da hepinize çok teşekkürler e, çocuklar. E, çok keyifli, güzel bir akşamdı. Hepinize tekrar tekrar teşekkürler.